O kararname dedikleri kararname şu. Kararname dedikleri kararname şu. Tabii bu aşağıda gördüğünüz Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nün arşivinden alınma. Çünkü oraya devredildiği için bütün kararnameler, her şey. Bu da ikinci sayfası arkadaşlar. İkinci sayfası ve Atatürk'ün imzasını taşıyor ve bakanların imzasını taşıyor. Benim tahminim o heyetin isteği çerçevesinde bir bakanlar kurulu imzaya açıldı. Bakanların imzası alındı ki bu 24'ünde olmaz zaten, daha öncesinden alınmıştır. Atatürk'e getirildi. Atatürk imzalamadı. İmzalamayınca da haliyle resmi gazetede yayınlanmadı. Tamam mı? Fakat Atatürk'ün ölümünden sonra böyle bir imza attılar. Efendim Sinan Bey diyor ki işte hocam diyor bunu diyor daha önce karalama yapmıştı diyor. Karalama yapmak bir şey. Ben de yaparım karalamayı. Siz de imza atarken daha güzel bir imza atmak için hepimiz karalama yapmışızdır. Üstelik diyor işte soyadı verirken birilerine gönderdiği yerde de bu imzayı attı bir yerde diyor. Onu da atmış olabilir ama bu resmi evrak. Resmi evrak ama resmi evrakın başka bir özelliği var. Bu tarih soyadı kanunun verildiği tarihtir. Şimdi onu göstereceğim size. Soyadı kanunun verildiği tarihtir ve soyadı bunu verilirken Atatürk'ün bu soyadı verilirken, ha onu da söyleyeyim. Soyadı kanundan sonra yalnız bakın Atatürk'ün imzası bu. A köşeli değil, dikkat edin, tamamen değişik bir şey. Şimdi soyadı kanunu nasıl verildi? Mesele şu. Arkadaşlar bakın şurada resmi gazetede neşredilmesi, şuradan okuyabilirsiniz. 27'sinde neşredilmiştir ve 27'sinden sonra Atatürk soyadı resmi olarak kullanılabilir hale gelmiştir. Neden diyelim? Bakın kanunun maddeleri burada var. Birinci madde diye yazıyor. Okuyorum size. Kemal Özatlı, öz adı dediği öz adımız, soyadımız var ya onun gibi Özatlı Cumhur Reisimize Atatürk soyadı verilmiştir. Birinci madde. İkinci madde, bu kanun neşri tarihinden muteberdir. Peki ne zaman neşredildi? 24'ünden 3 gün sonra 27'sinde. Peki Atatürk o zaman imza attıysa 24'ünde kanunsuz hareket mi etti Atatürk? Nasıl Atatürkçüsünüz siz? Atatürk'ü kanunsuz hareketler yapan bir insan olarak gösteriyorsunuz.
Üçüncü madde, bu kanun Büyük Millet Meclisi tarafından icra olunur. Şimdi meclis tutanaklarını göstereceğim size. Şimdi şurada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zapt şeyler var. Zabıtları var. Ne zaman? 24-11-34 oturumundan bahsediyor. 24 yani soyadı kanunun verildiği oturum. Şurada da bununla ilgili meclis tutanakları, görüşmeler vesaire. Ne diyor burada? Bakın, Yüksek Reis'le bir dilekçe veriliyor. Ulu Cumhur Reisimize Atatürk soyadı verilmesi hakkında Malatya Mebusu İsmet Paşa ve arkadaşlarının yaptıkları kanun teklifi encümenimize gönderilmiş olmakla komisyona gitmiş. 24-11-34 toplantımızda okundu ve konuşuldu. Türk ulusuna tam istiklalini kazandıran ve ulusa gerçek tarihinin ve öz dilinin yolunu gösteren Ulu Cumhur Reisimize Atatürk soyadının verilmesi çok yerinde görülmüş ve teklif cümlece kabul olmuş olmakla yüksek heyetin iyi görüşüne sunulmasına karar verilmiştir. Altında da komisyon üyelerinin imzası var. Şurada da oturum var. Reis söz isteyen var mı diyor. Başvekil İsmet Paşa söz alıyor. Arkadaşlar, büyük önderimiz Cumhur Reisimizin soyadı için bir kanun teklif ediyoruz. Düşündük ki soyadı kanunu tatbik olunurken büyük önderin taşıyacağı adı tayin etmek büyük meclisin borcu ve hakkıdır. Kanunda biz Atatürk adını teklif ediyoruz. İnanıyoruz ki ulusun en değerli varlığı olan Cumhur Reisimizin adını söylerken derin saygı ve sevgi duygularımızı birlikte sezdirmiş olacağız. Alkışlar. İnanıyoruz ki Atatürk adıyla Büyük Türk ulusu en büyük oğluna en büyük, en saygılı hitabını yapmış olacaktır. Alkışlar. Reis, Heyet-i Umumiyesi hakkında söz isteyen var mı? Yani bu önerge hakkında. Hayır sesleri. Maddelere geçilmesini kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Kemal Öz adlı Cumhur Reisimize verilen soy adı hakkında kanun layihası. Madde 1. Kemal Öz adlı Cumhur Reisimize Atatürk soyadı verilmiştir. Reis kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Alkışlar. Madde 2. Bu kanun neşri tarihinden muteberdir. Bakın bu ne diyor? Bu kanun neşri tarihinden muteberdir, geçerlidir. Neşredilmeden geçerli değil diyor. Şimdi hem kanun 24'ünde saat kaç? Bakın arkadaşlar 15:18. Yani öğleden sonra yapılmış bir kanun teklifi kabulü ve o kararnamede neşredilmemiş bir soyadını Atatürk imza olarak atacak. Var mı böyle bir şey? Siz Atatürk'e hakaret etmiş olursunuz öyle bir şey söylerseniz.
Sonra üçüncü madde, tarihinden muteberdir. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bu kanun Büyük Millet Meclisi tarafından icra olunur. Kabul edenler, etmeyenler. Şimdi değerli arkadaşlar, gördünüz mü? Anayasa, kanunlar hepsi ortada görünüyor. Her şey resmi gazetede yayınlanıyor. Efendim sadece bu yayınlanmıyor. Var mı böyle bir şey? Yayınlanmayan bir şey geçerli değildir zaten. Onun için sahtekarlık yapılmış diyorum bu konuda. Kim attıysa o imzayı Atatürk'ün vefatından sonra atmıştır zaten. Atatürk'ün sağlığında atamazlar. Atmadığı için de zaten resmi gazetede yayınlanmamıştır. Çünkü Atatürk Şükrü Kaya'ya ne diyor? Diyor ki öyle saçma şey mi olur diyor. Çok kızdı diyor Şükrü Kaya. Şimdi düşünceleri şu. Dışarısı müze olarak açılsın, içinde de ibadet yapılsın. Nitekim Dünya Savaşı işte 38'de Atatürk vefat ediyor. 39'da bu sefer Thomas vefat ediyor. Whitmore denilen o Thomas Whitmore vefat ediyor, Bizantolog. Dünya Savaşı girdiği için işler duruyor. Ayasofya'nın içerisinde depo haline getiriyor. Bütün tarihlerde yazıyor bunlar. Var orada. 45'te Saraçoğlu hükümeti geliyor. Saraçoğlu hükümeti, yani Şükrü Saraçoğlu başbakan olunca bir basın toplantısı düzenliyor. Basın toplantısına gazeteler katılıyor. O tarihteki gazetelere bakın. Kendisine soruluyor. Deniyor ki Sayın Başbakan, Ayasofya ibadete açılacak mı? Bakın cami yapılacak mı diye sormuyorlar. İbadete açılacak mı? Çünkü ibadete kapalı. Sonra Şükrü Saraçoğlu diyor ki elbette ibadete açılacağız. Ancak içindeki düzenlemeleri yapmamız gerekiyor diyor. Yani bunu da söyleyen başbakan. Demek ki açılmama veya müze gibi görülme durumu söz konusu değil. Peki ne oluyor? Şu oluyor. Şimdi camiler, müzeler kime bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na. Bu da 1948'de Milli Eğitim Basım Evi tarafından basılmış bir kitap. Ne yazıyor? Eski eserler ve müzelerle ilgili kanun, nizamname ve emirler. Bakın, kanun, nizamname ve emirler. Kararname yok arkadaşlar. Dikkat ediyor musunuz? Kararname yazmıyor. Çünkü anayasada da nizamname yazıyordu. Hatırlayın. Ve Nurettin Can, kim bu? Milli Eğitim Bakanlığı Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürlüğü Şube Müdürü. Bu kitabı hazırlıyor. Bu kitap sonrasında içinde ilk defa başka yerde yok çünkü. Sadece burada şöyle bir ifade var. Bakın şimdi size göstereceğim onu da. Şöyle. O kitabın 64, 41 ve 65. Sayfaları. 61 ve 65. sayfalar arasında. Şunlar var arkadaşlar. Şunlar konmuş. Bakın şurada daha büyük göstereceğim size. Şunlar var. Şimdi burada ne diyor?
Şurada iş bu icra vekilleri heyetince 24.11.34'te görüşülerek caminin çevresindeki evkafa ait binanın Evkaf Umur Müdürlüğü'nce yıktırılarak temizletilmesi ve diğer binaların istimlak, yıkma ve binanın tamir ve muhafazası masraflarının Maarif Vekilince verilmek suretiyle Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi tasvip ve kabul olunmuştur. Hani demin ki gösterdiğim kararname bu mu? Aynısı değil ama bunu yazmışlar. Ve buraya koymuşlar Atatürk demişler imza olarak da. Sadece isimler var burada. Şimdi arkadaşlar bir sahtekarlık olduğu anlaşılıyor mu anlaşılmıyor mu? Ben de diyorum ki o zaman buyurun bunun imzasını, mührünü, ondan sonra mürekkebini inceletelim. Danıştay ona sordum mesela Habertürk'teyken incelettiniz mi dedim, inceletmedik. Niye inceletmediniz? İşte Başbakanlıktan bunun kararname olduğu bildirildi. Peki şimdi resmi gazetede kararname diye bir kayıt yok. O zaman Başbakanlık yalan bilgi verdi. O tarihte. Şimdi tabii davalı Başbakanlık olduğu için dava o taraftan verilen şey de Başbakanlık diyor ki bu kararname vardır Bakanlar Kurulu. Peki resmi gazetede nerede bu Bakanlar Kurulu kararı? O zaman mürekkebini niye inceletmiyorsunuz? İnceletin hadi göreyim. Şimdi değerli arkadaşlar, öyle bir şeyi alıp da hemen şu şöyledir demek kadar hatalı bir şey yoktur. Yani iyi bir tarihçi enine boyuna araştırır, sonucu ortaya koyar. Bu Atatürk'ün işte bize şeydir, Cumhuriyet'in müze haline getirilmiş, onun bize işte emanetidir bilmem ne. Yok öyle bir şey. Tam tersine Atatürk'e ihanet ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet ediyorsunuz. Fatih'e ihanet ediyorsunuz. Türk milletine de ihanet ediyorsunuz. Bunları bu şekilde araştırmadan kabul etmekle. Dolayısıyla kim ne derse desin. Sonuna kadar ben bunu tek başıma da olsam savunmaya devam edeceğim. Enteresan bir şey daha söyleyeyim size. Daha 1934'te Vakıflar Genel Müdürlüğü, o tarihte Vakıflar Genel Müdürlüğü bakın şöyle yapıyor. Maarif Vekaleti'nin Maarif Vekaleti'nin yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bugünkü yazısıyla bunlar diyor ki bunun şeyi var mı? Ayasofya'nın vakfiyesi var mı diye soruyorlar. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne. Vakıflar Genel Müdürlüğü, o tarihteki Vakıflar Genel Müdürlüğü, yanlış anlaşılmasın bugünkü değil. O zamanki Vakıflar Genel Müdürlüğü bir yazıyla vakfiyesi olmadığını belirtiyor. Enteresan değil mi sizce? Bakın işte Vakfiyesi olmadığını belirttikten başka ayrıca başka bir şey diyor. Caminin çevresindeki kira getirir yapılara gelince bunlardan bizim olanların sonradan yapılmış olanların olmalarına göre bunları yıkmak ve kaldırmak elden gelirse de ötekinin berkilinin olanlarını müze için evkafça satın alarak yine yukarıdaki sebeplerden dolayı mümkün olmadığını derin saygılarımla arz ederim. Yukarıda ne diyor? Cami ve mescitler gibi diyor, binalar başka amaçla kullanılamaz diyor. Ama vakfı yok diyor. Ama size az önce vakfının olduğunu göstermiştim, okumuştum. Vakıftan bir bölümünü okumuştum. Vakıf elimizde var. Şimdi şu an Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde de var o vakıfname. Dolayısıyla munzam vakıf olan bunların hibe edilmesi, başkasına devredilmesi, satılması, parçalanması kanunen de yasaktır. Siz şimdi bütün Rum vakıflarını, diğer azınlık vakıflarının hepsini onlara vereceksiniz ama bu türden vakıfları geri ihya etmeyeceksiniz. Var mı böyle bir çifte standart? Bir de şunu diyor, başka işiniz mi kalmadı diyenler var. Kardeşim, bir devletseniz her türlü işi birlikte yapmak zorundasınız. Yani Ayasofya'yı da yaparsınız, aç kalan insanlarla ilgili de konuşursunuz, ekonominin durumunu da konuşursunuz, dış politikayı da konuşursunuz, hepsini konuşursunuz. Yani bir konuya mı yöneleceğiz devlet olarak? Bu da önemli bir, bakın 30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır konuşulan bir konu. Niye bu sıkıntıyı çekelim? Bir an önce bitsin, bir daha bu konu gelmesin gündeme. Siyasete alet edilmesin bu konu. Hep her zaman siyasete alet edilen bir konudur bu. Bundan kurtulursak o zaman daha rahatlayacak Türkiye. En azından siyaseten kurtulmasın. Bazıları da şunu diyor. Efendim orada 30 milyon lira gelir sağlanıyor. İşte yabancılardan böyle bir para alınıyor. Kardeşim kusura bakmayın, bazı şeyler parayla ölçülmez. Satılmaz da. Dolayısıyla her şeyi para olmuş olanlar bunu belki böyle görebilir ama bizler görmüyoruz onu. Parayla satılmaz her şey. Dolayısıyla bunları da bir es geçin. Camiden çok ne var diyenlere de sesleniyorum. Kusura bakmayın. O cami öteki camilerden daha önemli. Onu da kafanıza sokun. Atatürk'ü savunmaya kalkıştığını zannedenler aptalca hareketler etmesinler. Atatürk'ü kanunlara uymayan bir adam olarak göstermesinler. Cami kapatan bir adam olarak göstermesinler Atatürk'ü. Anlaşabildim mi? Anlatabildim mi? Akıllarını başlarına toplasınlar. Biz bu araştırmaları yaparken kaçı bu araştırmayı yapmıştır bu konuşanların, bunları söyleyenlerin? Dolayısıyla Hiç kimse, hiç kimse bu konuda ileri geri konuşma hakkına da sahip değildir. Kaldı ki, bakın kaldı ki Yunanistan'da adam kilise yapıyor senin camini. Hadi ben itiraz etmiyorum. Bakın en azından bir ibadet edilecek yer açıyor. Ama lokanta yapıyor, taverna yapıyor. Peki orada Yunanistan'da bir Allah'ın kulu çıkıp da niye bunu böyle yapıyorsunuz, ayıptır demiyor. Bakın Rodos'ta Süleymaniye Camii vardır. Rodos'ta Süleymaniye, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos fethinden sonra yaptırdığı cami vardır. Sonra restore falan edilmiştir ama var orada. Ve sadece ve sadece dini bayramlarda birinci gün bayram namazı için açılıyor. Ben gitmek nasip oldu bana orada. Oradaki hüznü gördüğünüz zaman şaşırıp kalıyorsunuz. Ve ama adam sabah namazını kılıyorsunuz, bayram namazını kılıyorsunuz, kapanıyor, bayramlaşıyorsunuz. Kapı, bahçe kapısı kilitleniyor. Bir daha bahçeye bile giremiyorsunuz gelenler. İçini ziyareti bırakın, bahçeyi bile ziyaret edemiyorsunuz. Arkadaşlar orada 6.000 Türk var. Müslüman sayısı 10.000'e çıkıyor diğer ülkelerden gelenlerle beraber. Ha açılmış cami var ama koskoca bir Kanuni Sultan Süleyman'ın camii var. Ama o kapalı. Şimdi buna benzer o kadar çok Avrupa'da, Balkanlarda şeyler var ki yıkılmış, yakılmış eserlerimiz var. Kimse sesini çıkarmıyor. Dünya mirası bilmem nelere ses çıkarmayan Türkiye'dekiler onlar o hale geldi. Şunu diyorlar. Efendim biz onlar gibi olalım, biz daha şeyiz işte, entelektüel davranalım. Kusura bakmayın. Ben entelektüel davranırım. Zaten ülkemde davranıyorum. Ama Türkiye'de yapılan yanlışları da ortaya koymak zorundayız. Herkes bunun da farkına varmak zorunda. Bir bilim adamı olarak konuşuyorum. Bir siyasetçi olarak konuşmuyorum. Dolayısıyla şunu tekrar edeyim. Biz Atatürk'le ilgili sadece Atatürk'ü işte düze çıkarmak için söylemiyorum bunu. Bu aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin bence birileri tarafından aldatılıp yanlış yapılmasının karşılığıdır ve ortadan kalksın.